Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle mesaj yayınlayarak gazetecilerin milletin gözü kulağı olduğunu söyledi. Vali Becel mesajında 10 Ocak 1961 tarihinde 212 sayılı kanun ile yürürlüğe girerek basın mesleği icrasında emek veren basın mensuplarımızın haklarını düzenleyen ve Çalışan Gazeteciler Günü olarak kabul edilen bu özel günü hep birlikte kutlamaktayız. Milletimizin adeta gören gözü, işiten kulağı olan gazetecilerimizin bu görevi yerine getirmede gösterdikleri fedakarlık ve gayretlerini takdirle karşılarken tüm basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyor, başarılı çalışmalarının devamını diliyorum dedi. Nevşehir Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla yayınladığı mesajında şu ifadelere yer verdi. Gece gündüz demeden halkın haber alma hakkı için fedakarca çalışan basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, meslek hayatlarında mutlu ve başarılı bir yıl geçirmelerini diliyorum. Ebediyete intikal eden basın mensuplarını da rahmetle anıyorum dedi. Nevşehir Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Salaş ise mesajında basın demokrasinin temel taşlarından biridir. Gazetecilik, fedakarlık ve sorumluluk isteyen, zor şartlarda yapılan önemli bir meslektir. Topluma doğru haber verme, objektif, onur, erdem, adalet ve vicdanı bırakmadan önemli bir mesleği icra eden gazeteciler, milletin vicdanına ses olmaktadır. Özveriyle görevlerini icra etmeye çalışan gazetecilerin 2022 yılında daha güzel şartlarda çalışmalarını umut ediyorum. Bu vesileyle Nevşehir'imizde ve Türkiye genelinde görev yapan tüm gazetecilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlar, görevlerinde başarılar dilerim dedi. Nevşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birlik Başkanı Mehmet Pınarbaşı, günümüzde gazetecilik insanlara haber ve bilgi akışı sağlama gibi çok yönlü bir misyonu içermektedir. Bu nedenle güçlü gazeteci, güçlü basın kuruluşunun, güçlü basın kuruluşları da güçlü demokrasinin tesisini sağlayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle Nevşehir'de görevini layıkıyla yerine getiren tüm gazetecilerin bu özel gününü kutluyorum dedi. Eğitim Birsen Nevşehir Şube Başkanı Mustafa Çiftçi ise ülkemizin ve kentimizin sorunlarını kamuoyuna aktaran ve sorunların çözümünde önerileriyle toplum mekanizmasının daha sağlıklı bir şekilde çalışmasına yardımcı olan basınımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum dedi. Nevşehir İl Sağlık Müdürü Doktor Rahim Ünlübay ise her şartta mesai mefhumu gözetmeksizin görevlerini yerine getirerek Nevşehir'in kalkınmışlık düzeyine ve tanıtımına büyük katkı sağlayan ve kamu hizmetlerinin yürütümünde önemli katkıları olan tüm basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarım dedi.